Geçmişten geleceğe müjde olsun millete. Adil düzen sözümüz gelecek nesillere. İnanmış kadrolarla baş koyduk biz bu yola. Hep beraber tek yürek, yeniden refah burada. Yeniden refah ile haksızlığa dur dedi. Bitmeyen bu davanın yaktı meşalesini. Fatih Erbakan
Mevcut iktidara bir kez daha seslenmek istiyorum. Diyorum ki biz milli görüşçüler olarak, Yeniden Refah Partisi olarak sizin hasmınız değiliz. Biz iyi niyetle, ihlasla ve samimiyetle bu siyaseti yapıyoruz. Biz sizin duymak istemediğiniz ama gerçek olan, acı da olsa gerçek olan gerçekleri size söyleyen, size uyarı vazifesini yapan aslına bakarsanız gerçek dostlarınızız. Çünkü meşhur atasözünde de olduğu gibi dost acı söyler demişler. Biz acı gerçekleri siz duymak istemeseniz de size söylemeye devam ediyoruz.
Erbakan demek adil düzenin özü. Gelecek günler bizim, millet söyler son sözü. Yeniden refah ile haksızlığa dur dedi. Bitmeyen bu davanın yaktı meşalesini. Fatih Erbakan geldi, haksızlığa dur dedi. Bitmeyen bu davanın yaktı meşalesini.